Merhaba, ben Onur.
Ben Ceylan.
Bugün karavanımızda ufak değişiklikler yapmaya devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda mutfağımızı değiştirmiştik. Onu size paylaşmıştık. Bu videomuzda ne yapacağız?
Ee, koltukların rengini değiştirmeyi planlıyoruz. Ee, bir de üst tarafa bir aydınlatma planlıyoruz.
Evet, aslında biz bunları e, başlamıştık. Şimdi açılış videosunu biraz geç çekiyoruz.
<laughs> Evet.
Dürüst olmak gerekirse.
<laughs> Yani işe dalıp biz video çekmeyi unutmuşuz. <laughs>
Ara ara videolar çekmiştik. Birazdan onlara gireceğiz. Şimdi eski döşeme kılıflarımızı sökelim. Yenileri gelecek. Ertesi gündeyiz.
Bugün biraz işimiz var yine. Ee, L E D döşeyeceğiz.
Şimdi zaten koltukları gönderdik terziye. Kılıfları dikilecek.
O yüzden şu an oturacak yer yok. <laughs>
Bildiğiniz gibi zaten bizim ışıklarımız vardı ledler ama beyazdı. Şimdi biz evet her yeri bir de beyaza çevirmeye başladık.
Bir de yeterli olmuyordu.
Biraz sarı renk, sarı bir ışık olsun istedik.
Evet, daha hoş görünecek. Bir de şey, turuncu koltuk da geleceği için yani daha güzel olacak.
Evet, bir daha güzel gözükür diye düşündük. Şimdi şöyle bir hortum led aldık. Şöyle bir hortum led aldık. Bunu nereden aldık? Gitti gidiyordan aldık değil mi? Evet.
Ee, gitti gidiyor muydu?
<clears throat> Evet.
Oradan aldık. Ne kadar aldık?
beş metre hortum led on iki voltla çalışıyor.
Hı hı.
yüz lira civarıydı.
Yani o kadar da değil. doksan mıydı?
Ya ben kuponla falan, indirim kuponum falan vardı.
He. Yani evet, öyle bir şey.
seksene falan düştü ama yüz lira civarıydı.
Aynen. Evet.
on iki voltla çalışıyor.
Hı hı.
Ee, ayrıca şöyle bir şeyle göndermişler.
Batarya gibi.
Batarya değil de adaptörü var. iki yüz yirmi girişi de var.
Adaptör. Hı hı.
İsterseniz direkt iki yüz yirmi de takabilirsiniz. Ama ben kestim onu, direkt on iki volt hattına bağladım. İnvertörü çalıştırmamak için.
Evet.
Şu şeyi açsana bir.
Neyi?
Bizim aküyü açsana. Onu da göstermiş olalım.
Açtım. İnvertör açayım mı?
Yok, invertöre gerek yok.
Tamam. on iki voltlu şu an.
Gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde bir sarı ışık verecek. Biz bunu şöyle burayı komple çevirmeyi düşünüyoruz buraya kadar. Bunu sıcak silikonla yapıştıracağız.
Evet, inşallah tutar.
İnşallah tutar. Tutmazsa bu sefer kablo kanalı yapmamız gerekecek.
Evet. O daha sağlam olur ama daha e, evet, sıcak silikon daha iyi olacak.
İşte onda da deleceğiz, deleceğiz, meleceğiz. Biraz daha uğraştıracak.
Hı hı. Evet.
Sıcak silikon tutarsa daha iyi olacak.
Aynen, o pratik çözüm olacak bizim için. O zaman başlayalım iş başı, hadi.
Evet, o zaman yavaş yavaş başlayalım. Evet. Şöyle basit bir silikon tabancası aldık. yirmi beş liraya.
Aslında evde vardı ama bulamadık.
Ceylan evde koyduğu şeyleri bir daha bulamadığı için.
Ya ama bir şey diyeceğim. En son iki yıl önce kullanmışım. Nereden bileyim ben ya?
Bu da bayağı dandik bir şey ama inşallah iş görür.
Yani zaten baksana iki üç yılda bir kullanıyoruz. <laughs>
Ya karavanda büyük ihtimal lazım olur yani böyle şeyler.
Belki kullanırız yani. Bunu karavana koyalım olmadı.
Aynen. Takım çantasında dursun.
Evet.
Ha, şimdi invertör açman lazım.
Ee, mecbur açacağız, evet.
Olmuyor arkadaşlar, yapışmıyor ya. Yapıştıramadık bir türlü.
Son bir kez daha deneyelim.
Bu metale yapışmıyor. Plastiğin üstünde kalıyor silikon. Olmayacak galiba.
Bakalım. Son bir kez daha hadi.
Hiç tutmuyor ya, hiç.
Çekiyorum ya ben bunu fişten, olmayacak o.
Gram yapışmıyor ya. Nasıl bir malzeme bu böyle? Şimdi gittim. Şöyle üç tane iki metrelik on iki milimlik kablo kanalı aldım. Bu kendinden yapışkanlıymış zaten. Olmadı biraz da bir iki tane vida atarım. Bu led'i bunun içerisine daha kolay geçirebilirim diye düşünüyorum. Ama tabii bunu biraz kesip biçmem lazım buraya uydurmak için. Şu ışıklandırmamızı bitirdik. İstersen bir aç. Onu da göstermiş olalım.
Evet, açayım.
Böyle buradan arka tarafı U şeklinde ışıklandırma yapmış olduk. Evet. Şu anda birden suratımın rengi de sarıya döndü. Evet, böyle bu tarafı döndürdük. Mutfağımızın buraya, televizyonun arkaya kadar gelmiş oldu.
Evet. Ve akşamleyin çok güzel aydınlatıyor. Yani sadece bu üst led bile e, yetiyor bence.
Yetiyor çünkü zaten bizim iki tane ufak on iki voltluk beyaz ledimiz vardı.
Evet.
Onlardan sonra bura bambaşka bir hale döndü yani.
Evet, evet. <laughs> O ledler bunun yanında soluk kaldı açıkçası.
Soluk kaldı.
<laughs>
Evet, şimdi bugün neler yapacağız? E, koltuklarımızı zaten söktük.
Evet, şu an terzide, dikimde.
Terzide. Onu alacağız yarın. Onu getireceğiz, koyacağız.
Evet.
Bugün de şu e, mutfakta döşemiştik ya. Şu deseni.
Devam edelim kalan yerlere.
Şu arka tarafa da alt tarafları da yapacağız. Onları devam ettireceğiz.
Yani mümkün olduğu kadar böyle fresh bir karavan olacak burası.
O zaman işe başlayalım.
Başlayalım.
Masamızın arka tarafını tamamen beyaz duvarla kapladık. Tek bir yerimiz kaldı. Zaten üç tane de duvar parçamız kaldı.
Parça kaldı.
Onu da şuraya yapmayı düşünüyoruz.
Oraya nasıl tek iki kişi çalışacağız onu bilmiyoruz.
Evet, burada iki kişi nasıl çalışacağız biraz sıkıntı. Kamerayı da koyacak yer yok. Şuraya bir yere sabitleyeceğim artık. O küçük yeri yapmaktan vazgeçtik.
Çünkü iki, ikimiz aynı anda çalışamayacaktık.
Evet.
Onun yerine boyamayı tercih ettik.
Şimdi bu arkayı yapacağız. Kapı açıldığında bembeyaz gözüksün diye.
Evet.
Hatta ya ben şey diye düşünmüştüm. Burayı beyaza boyayıp sonra bir sticker falan yapıştırabiliriz diye düşünmüştüm. Ama şu an bu şekilde kabartma da yapabiliriz yani.
Bence de böyle daha güzel olacak bence.
Emin misin? Hani dokulu görünecek.
Yani.
Yani inşallah iyi olur.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakalım hadi iş başına.
Evet, Nisan ilk defa görecek şimdi koltuklarımızı.
Nisan kapatıyor gözlerini. Kapat. Kapat.
<laughs> Gözlerini kapat.
Bakmak yok. Bakmak yok.
Kapat, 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 kapat.
Ne?
Aç bakayım.
Çok güzel olmuş. Müslüman olmuş.
<laughs> Mükemmel olmuş.
Baba la Müslüman olmuş. Senin yüzünden. La çok güzel.
<laughs> Bakışlara bak Nisan. <laughs> Nasıl şaşırdı.
Nisan çok güzel olmuş. Değil mi?
Ne ya? Aa benim boyumdan atıyor.
Evet. <laughs> Nisan bak ışıklar geldi.
La.
Ya koltuklar turuncu oldu.
La. Çok güzel.
Bak burası da bembeyaz oldu.
Ben
Nisan, bir önceki videoda sen turuncu olsun demiştin değil mi?
Evet.
<laughs> Bak turuncu oldu.
Turuncu olsun dedim ve turuncu oldu.
La gerçekten dört liste dersin.
<laughs> Evet,
<laughs>
Ne diyorum?
buradaki ışıklarımızı taktık. L E D ışıklar biliyorsunuz zaten. Arka tarafı bitirdik. Koltuklarımızın döşemelerini değiştirdik.
Evet.
Ve bu videoluk yaptığımız değişiklikler bunlar.
Evet.
<laughs>
Bu iş için toplam maliyetine <laughs> gelelim bence.
Evet, maliyetlere gelelim.
Ee, şimdi hortum led kullandık biz. Ee, bunu yaklaşık yüz liraya falan mal oldu bize. Ee, onun dışında koltuklarımızın rengini değiştirmek için e, kumaş aldım. E, işte on metrekare bir kumaş kullandık. E, bu da işte aslında beş yüz lira olacaktı ama yine bir günün indirimi yakaladım. <laughs> Ve üçü.
Ama kumaşın çoğu da arttı yani.
Evet, kumaşın çoğu, yani yarısından fazlası yani yarı yarı gibi.
Ter, terzinin maliyeti oldu biraz.
Ter-, terzimiz çok usta çıktı.
Nisan, video çekiyoruz.
Nisan'cığım bir dakika. Ee, üç yüz elli liraya mal ettik kumaşı.
Biliyor bakıyorum.
Ee, ve terzide iki yüz lira işçilik parası verdik. Yani koltuklarımız beş yüz elli liraya hazır oldu. Ee, bence gayet iyiydi. Terzimiz de çok güzel bir işçilik de dikmiş. Ee, gayet iyiydi. Hani hiçbir şekilde potluk vesaire hiçbir şey olmamış. Ee, o kadar güzel ve değişti ki şu an bambaşka oldu <laughs> yani. Ee, o kadar tatlı oldu ki buradan çıkıp, çıkıp eve gitmek istemiyorum. Ee, o kadar bence güzel oldu ve iç açıcı oldu diye düşünüyoruz. Tabii ki de değişiklikler bitti mi? Hayır, bitmedi.
Evet,
<laughs>
Şuna bak, şuna şuna.
birkaç ufak değişikliğimiz daha olacak bir sonraki videomuzda.
Çok güzel.
Nisan beğendin mi? Sen güzel olmuş mu?
Güzel.
Güzel.
La hayır güzel. Lelis güzelsin istiyorum.
<laughs> İşte bu şekilde arkadaşlar. Yani yaklaşık beş yüz beş yüz elli liralık,
Hemen ben çağırıp
Dur gel kucağıma gel.
hatta o da var, evet. altı yüz elli liralık masrafla bu iş biter.
Mama neresi çağırıp
Hadi videomuzu kapatalım Nisan.
Lele de aşağı.
<laughs>
<laughs> Tamam anneciğim, abla da gelsin. Tamam mı?
Şimdi hadi ne yap ne yapsınlar?
Ama Lele ee, o da bu e,
Söyle bakalım. Videoyu beğensinler mi?
Başka ne yapsınlar?
burada bana e, tane madde tutup hemen dışarı çıkmışlar.
Başka ne yapsınlar?
Çünkü hemen konuştu.
Vay.
E, madde tutup hemen madde tapmadan madde e,
Bu bir kamu spotudur.
Maskeyi takmadan dışarı çıkmasınlar diyor Nisan.
<laughs>
Yoksa korona, koronavirüs gelir diyor.
Bir de bir de ne yapsınlar? Abone olsunlar.
ama ne olmasınlar?
<laughs>
E, kanalını unutmayın. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın.